Değerliler, sorgu sual başladı şu anda. Kıbrıs'ta ilim var mıydı acaba diye. Vardık, gördük ki varmış. Sorgu sual başladı. Yoğun ışık var mıydı tüm insanlık için o yoğun sahalarda? Yine gördük ki varmış. Halka halka genişleyen o yaşamlar o çorbada kodlanmış mıydı? Baktık, kodlanmış. Perdeler açık mıydı? Açıktı. Peki Türkiye neden dünya planeti için bu çalışmayı daimi kalemleriyle yapmadı da Kıbrıslı biriyle yapmak istedi? Bu soruluyor. Canlarım, bunu soran bugün burada. Yaktı yaşamını, yarattı ilmini, sonra döndü dedi ki, karanlık aydınlığı kodlayacaksa, kodlanan ilim Allah'ın tınısıyla kontrol kurduğunda, öz kelam Allah'ın ilmini kayda alacak. İşte orada sevgi olacak, ses olacak ve yağan ışık muktediriyeti kodlayacak ve insan et kemikten ibaret değil diyenler kontrol edici olacaklar. Ama bu insanlar kümbetler altındakiler olmayacak. İyi anlayın ki bu insanlar kodlanmış, korunan değil, kodlayan, koruyan olacaklar. Dünya insanı bugüne kadar hep kodlanmış ve kontrol edilen insanlıkla korundu ve o insanlıkla yönlendirildi. Bu büyük bir hataydı aslında. İnsan çantasını alır, kelamı hak olur, ilmini alim olur, hakikiyetle diller ve dürümler. Varlığı kodlar, ruhunu kodlar ve kendini hak eder. Sorar, sormaz ama bir tek olur, iner yaşama. Öz gerçeklik budur. Bilen bir tektir. O her şeyi bilir. O tektir. Sen ben demez, biz der. Ve o bilendir. Bunu artık anlayacak yaşam, anlayacak insan. Ama bilin ki bunu tüm insanlığın hak etmesi gerekir. Üstün bir dünya yaşamı mutlaka bilgiyle olacak ama hangi insan bu bilgiye hakimse yarını kodlayacak olan, öz görevini dinleyecek olan ve tohum olup kodlayıcı olacak olan o olacak. Peki sorgu sual başladı. Dünya planetinde son sözü söyleyecek kibri olmayan başka kimse yok mu diye. Vay canlarım vay, başkalık var mı ki?
Var mı başkalık? Hepimiz tekiz ya canlar. Tekiz ya hepimiz. Bunu hak etmedik mi? Kelam hakkın kalemiyle kodlanmadı mı? Yaşam muktediriyeti kayda almadı mı? Kasalar kontrolla kodlanıp mutlakiyeti kayda aldığından beri insan insanlığını anlamaya başladı değil mi? O halde niye biz sen ben diyelim hala? O bu diyelim. Değerliler, tertip temizlik yapılmış yaşamda. Herkes kendi tertibini ön gerçeklikle kodlamış. Onun üstü yok demiş. Ama anlaşılamamış bir tek olunan o yaşamların teknikle kayda girdiği ve teknikle temizlendiği anlaşılamamış. Anlamamış insan umman olacağını, anlamamış insan hakkın kapısına varacağını, insanın ilahi kürzi siyahlıkta türevleri kodladığı ve bütün olduğu hiç anlaşılamamış, öyle mi? Har yükseldikten sonra herkes dinlemeye başladı. Biz ana kapıyız canlar. Sesimiz her ana kodlanmış haldedir. Siyah renkteki bu ses Allah'ın ilmiyle tüm insanlığı kodlayabilir. Ve diyoruz ki Yaradan tahtını hak teknikle kodladı ve insana insan olup indi. Hadi buyurun anlayın. Hangi insan? Kim? Kimde o kodlama yapıyor? Uzak, çok uzak bir gezegenden mi acaba sesleşiyor? Yoksa kelam oldu da biz mi onu duyuyoruz? Yoksa o kodlandı, koklandı da tanık olarak mı indi yaşama? Vay canlarım, vay, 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 vay! Siz o değil misiniz? Hanginiz onun dışısınız ki? Çetin, çok çetin bir yaşamdır bu dünya planetindeki yaşam. Hepiniz burada bastığınız anı dinlemelisiniz. Her anı dinlemelisiniz. Önce insan olup kodlanmalısınız. Kucaklanmalısınız. Kucaklanmaktan öte kucaklayan olmalısınız. Seni sevmedim, sen benim için çok çok ama çok anlamsızsın diyemezsiniz insana. Çünkü o sizsiniz.